Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar dilerim. 2024'e bir olarak Türk Silahlı Kuvvetleri bu yılın ilk alımını gerçekleştirmişti. Birçok adaylarımız, kardeşlerimiz başvurusunu yapmıştı ve ortalama 1,5 ay falan oldu bekliyorlardı. Zaten VIP WhatsApp gruplarımızdaki bizi takip eden kardeşlerimize de en yakın bilgileri biz zaten veriyoruz arkadaşlar. Sizler de grubumuza gelmek isterseniz Instagram'dan bizlere mesaj atın. Kral Komando resmi. Instagram kullanıcı adımız Kral Komando resmi. Bu süreçten sonra birçok adaylarımız bugün itibariyle saat 4 ile 5 arasında sözleşmeli er mülakat yerleri açıklanmış oldu. 2024'e bir olarak Türk Silahlı Kuvvetleri Kara Kuvvetleri Komutanlığı sözleşmeli er mülakatları açıklanmış oldu. En erken olarak ayın 27'sinde başlayacak olan sözleşmeli er alımları Mart'ın ortasına doğru bitmiş olacak. Zaten birçok kardeşlerimize de sürecin bu tarihler arasında olacağını söylemiş olduk. Mart'ın ortasına doğru başlanıp bu süreçte devam edeceğini anlatmış olduk VIP WhatsApp gruplarımızdaki kardeşlerimize. Allah'a şükür dediğimiz yine oldu. Şaşırmadık, yanılmadık. Evet arkadaşlar, mülakat tarihi açıklanan adaylar öncelikle hazırlaması gereken evrakları hazırlayacak. Daha sonra spor süreci ve sözlü mülakat süreci yaşayacak. Spor mülakatında şınav, mekik ve 400 metrelik bomba koşusuyla sınanacak. Bu süreçte aynı gün içerisinde sözlü mülakata girecekler. Sözlü mülakatında da komisyon komutanları askeri olarak askerliğe elverişli olup olmadığını karar vererek adayların başarısını ve olumlu veya olumsuz şekilde yanıtlayacak aynı gün içerisinde. Bu süreçte kendinizi biraz daha hem zihinsel olarak hem fiziksel olarak geliştirirseniz daha iyi olur arkadaşlar. Mülakatta sorulmuş soruları biz grubumuzda paylaşıyoruz arkadaşlar. Sözlü mülakatında çıkmış sorulmuş sorular, spor sürecinde ne yaşanacak, sözlü mülakat sürecinde ne yapmanız gerekiyor, kendinizi nasıl ifade edeceksiniz? Bu süreçte bunları yerine getirdiğiniz zaman sizler için çok iyi bir süreç olacak arkadaşlar. 27 Şubat'ta başlayacak olan ve Mart'ın ortasına doğru devam edecek olan mülakatlar bugün itibariyle başladı. Herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Gereken detayları zaten videoda verdik arkadaşlar. Sizler de buyurun grubumuza gelin, detaylı bir şekilde konuşalım. Instagram kullanıcı adımız Kral Komando resmi. Bizlere mesaj atın, takip edin. Sizleri yönlendirelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Herkesin adına sevindim.